Amacımız yatay pozisyona geçmek, gözlerimizi kapatmak, bedenimizi olabildiğince gevşetip rahatlatmak. Şimdi bir e, organlarla bağ kurma meditasyonu yapalım. Evet. Uzandık, gözlerimizi kapattık, bedenimizi gevşettik. Şimdi kendinizi böyle toplu iğne başı kadar küçültüp burnunuzdan bir nefeste girdiğinizde ve sorunlu organın içinde oturduğunuzu düşünün. Ya da bedeninizin sorunlu olan bölgesi, yani sıkıntılı, rahatsız olan bölgesi neresiyse orada oturduğunuzu düşünün. Ve hücrelerinize neye ihtiyaçları olduğunu sorun. Bağlantı kurun. Ve uzun, derin, sessiz nefeslerinizi özellikle o bölgeye doğru dikkatinizin odağını vererek alın ve verin. Eğer ulaşılabilir bir yerse bu, eğer isterseniz tabii ki ellerinizi sorunlu noktanın üzerine de dokunabilirsiniz. Ve elinizden o noktaya bir güven aktığını hissedin. Ya da bütün dikkatinizin odağı sevgi ve şefkatle o bölgede. Oraya enerjinizi yönlendirerek temas etmek de çok şifa verici. İçinizden tekrarlayın. Aldığın her nefes kolaylık ve şifadır. Verdiğim her nefes zorluk ve sıkıntıdır. Yani siz özgürleştiriyorsunuz artık. Aldığınız havayı şifa elementiyle değiştirin ve organlarınıza şifa dolduğunu hissedin. Bu şifanın rengi de zümrüt yeşili bir şifa enerjisi olsun. Şimdi nefesle içe dönüş meditasyonu yapalım. Derin bir sessizliğe doğru yola çıkalım. Gözleriniz kapalı. Gevşemeye ve rahatlamaya geçmek için solunumunuza dikkat etmeye ve izlemeye başlayın. Özellikle zihninize gelen düşüncelere izin vererek düşüncelerinizi serbest bırakmaya başlayın. Tıpkı gelip geçen bulutlar gibi. Aklına dikkatini dağıtacak ve seni rahatsız edecek düşünceler mutlaka ki gelecektir. Bu düşünceleri kabul ve anlayışla uzaklaştırmak için onları rahat bırakıyoruz. Sanki böyle açık pencereden geçen bir rüzgar gibi uçup gitmelerine izin veriyoruz. Nefes al, nefes ver.
Şimdi her nefes alışta vücudunun böyle daha rahat, daha sakin, daha gevşemiş olduğunu, içinin huzurla dolduğunu hisset. Ve her nefes verişte o aklındaki olumsuz düşünceler, endişeler, kaygılar bir kuş gibi uçup gitsin. Kalbin bir tüy gibi hafif. Gevşe, rahatla. Nefes al, nefes ver. Ve bu şekilde nefes alıp vermeye devam et. Her nefes alışverişte daha çok gevşediğini hisset. Alıp verdiğin her nefesle beraber çok daha fazla rahatlıyorsun. Bilinçaltın dinlediğin sözlere daha fazla odaklanıyor ve onları senin için kullanmak üzere kayıt altına alıyor. Şimdi kaslarını da daha da gevşemeye hazırla. Sağ ayak kaslarının gevşemesine izin ver. Her nefes alışta ayağının serbest, rahat ve gevşek olduğunu hissediyorsun. Nefes al ve nefes ver. Gevşekliğin sağ baldırına doğru yayılmasına izin ver. Hatta sağ baldırın ısınıyor, ağırlaşıyor, gevşiyor ve o bölgeye doğru nefes al ve ver. Sıcaklık yayılıyor. Sağ bacağının bütünüyle gevşemiş olduğunu hisset. Sıcaklık hissini sağ bacağında topla. Şimdi sol ayağını gevşet. Rahatlık veren gevşemenin sol ayağına yerleştiğini hisset. Bu bölgeye doğru nefes al ve ver. Bacaklarının serbest ve gevşemiş olduğunu hisset. Şimdi bırak gevşeklik kalçalarına doğru, bacakların her yerine yayılsın. Gevşek bir biçimde nefes al ve ver. İyice bırak. Belinin ve karnın daha da çok gevşediğini hissedebiliyorsun artık. Her nefes alışta belin, karnın ağırlaşıyor ve daha çok gevşiyorsun. Nefes al ve nefes ver. Ve şimdi daha derin bir gevşeme sırtına doğru yayılıyor. Sırtındaki her kas gevşiyor. Bütün o yükler hafifliyor, yumuşuyor, serbestleşiyor ve daha çok rahatlıyor.
Ve tüm bu gevşeme buna bağlı olarak tüm bu rahatlığın sağ eline yayılmasına izin ver. Sağ elin şimdi çok gevşek, yumuşak. Nefes al ve nefes ver. Sağ elinden sağ, sağ koluna doğru sıcaklık yayılıyor. Şimdi sol kolunun da gevşemesine izin ver. Ve her nefes alışında vücudunun ne kadar gevşediğini ve rahatladığını hissediyorsun. Vücuduna yayılan rahatlığın keyfine var. Onun zevkini tat. Derin nefes al ve ver. Şimdi boynunu, omuzlarını gevşet. Her nefes alışında masaj yapan sihirli ellerin gerginliğini uzaklaştırdığını hayal et oralarda. Omuzlarından bütün yüklerin kaldırıldığını hissediyorsun artık. Çok gevşemiş biçimde nefes al ve ver. Şimdi çok hafif ağzını arala, ağzını aç ve ağız kaslarını gevşet. Ağzının etrafındaki kaslar iyice gevşemiş durumda. Çenen gevşemiş durumda. Dişlerin birbirine dokunmuyor ve gevşeme bütün yüzüne yayılıyor. Sanki gözlerin böyle yuvalarında yüzüyormuş gibi hissediyorsun. Göz kapakların ağırlaşmış, gevşemiş. Tüm vücudundan dışarıya doğru artık şifa enerjisi yayılıyor ve nefes alıp verdiğinde şifa hep ihtiyacı olan yere yayılıyor. Yaradan her ihtiyacımızı karşılıyor ve ihtiyacımız olan mutlaka bize geliyor ve bizden yayılıyor. Gevşeme hissi bütün vücudunu sarmış durumda. Şimdi derin bir nefes al ve hislerine yol vererek mutluluğu böyle tadabileceğin, sakin ve emniyette olduğun, böyle bir göl kenarındasın. Ulu bir çınarın altında yatıyorsun. Gölde esen böyle serin ve ılık bir rüzgar bedenini okşuyor. Her nefes alışta böyle cennet bahçesindeki çiçeklerin kokusunu içine dolduruyorsun. Derin bir uykudasın. Yattığın ulu çınarın altından şimdi yavaşça kalkıyorsun. Ve sadece senin için açmış binlerce çiçeğin bulunduğu cennet bahçesine doğru ilerliyorsun.
Bahçeye yaklaştığında orada bir kapı var. Kapıyı yavaşça açarak içeri gir. İçinde kendini güvende, mutlu ve huzurlu hissedeceğin bu bahçeye, cennet bahçesine bak. O yeni kesilmiş çimenlerde dolaş. Rengarenk çiçekleri kokla, derin derin nefes al ver. Şimdi o cennet bahçesinde bir şeyler aramanı istiyorum. Aramanı istediğim şey içindeki o güç kaynağı. Gücünün kaynağı bir sembol. Bu bir hayvan olabilir, bir bitki ya da çiçek ya da bir nesne. O bahçenin ortasına doğru bir yürü. Orada böyle güllerin bir dairenin içini doldurmuş gibi toplandığını göreceksin. Her yer diken olmayan güllerle dolu. Böyle gülleri arala, işte orada bir sembol bulacaksın. Ona dokun, hisset ve onun senin bir parçan olduğunu bil. Bu seni güçlendirecek ve kendini ne zaman kötü hissedersen, ne zaman bir ağrı, bir acı, korku ve endişe duysan bu cennet bahçesinin varlığını hissedebilirsin. Bunun için sağ elinin baş parmağını avucunun içine al. Üç derin nefesle bu sembolü hisset içinde. Üç kez derin nefes al ver. Ve bu sayede ruhunu cennet bahçesine gönder. Burası senin mutluluğu, güveni ve gücü bulduğun yer. Ve ne zaman ihtiyaç duysan burada olabilirsin. Bu sana içindeki gücün kaynağını gösterecek. Sağ elinin baş parmağını avucun içine alıp üç derin nefes alıp tekrar ver. Burası sadece sana ait bir bölge. Sen davet etmedikçe hiç kimse buraya giremez. Ve buraya sadece olumlu şeyler, olumlu söyleyen insanlar girebilir. Şimdi yavaş yavaş, çok yavaş bir şekilde Gevşeyerek ben ondan geriye doğru sayacağım. on, dokuz, ağır ağır bedenine dönüyorsun. sekiz, nefes al ve nefes ver. yedi, altı, beş, dört, artık tam bir canlılık, zindelik içindesin. dört, üç, iki, bir. Nefes al ve nefes ver. Ve kendini takdir et. Kendini sev. Ve içinden bir niyette bulun. Bilinçaltım, kendimi ve tüm evreni olduğu gibi kabul etmeyi, sevmeyi ve birlik bilincine ulaşmayı niyet ediyorum. Derin nefes al ve ver. Kalbinden böyle pembe bir sevgi mıknatısının fırladığını, tüm evrene yayıldığını hisset. Özellikle böyle gül pembesi renginde bu sevgi mıknatısı tüm evrene sevginin yayıldığını tüm hücrelerinde hisset. Ve tüm bu sevgi geri bedenine dönüyor. Evrenin tüm sevgisi içinde. Ve nefeslerinle sanki o dünyayı içine çekiyorsun ve verdiğin nefeslerle tüm sevgin dünyada dalga dalga yayılıyor. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini kalbine doğru bakarak açabilirsin.